Bu arkadaşım Tavşan Momo şarkılı ormandan geldi. Çünkü arkadaşı Yumi insanlar tarafından kaçırılmış.
Zengin olmak için.
Bizi nereye götürüyorlar sence?
Şehre. Orada bizi satacaklar sanırım.
Korkma, Momo bizi kesin kurtarır.
İnsanların yuvaları bunlar mı yani? Sadece taş.
Anlamaz bazıları değerini, yaşama hakkını ve sevgiyi.
Sana yardım edeceğiz Momo.
Teşekkür ederim.
Kafesler kırılıyor. Akıllı Tavşan Momo Büyük Takip 28 Mart'ta sinemalarda.